Sibel Hanım, Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biz niye burayı tercih ettik öyle söyleyelim.
Sağ olun, geldiğiniz için.
Siz bizi ağırladığınız için, siz bize kapınızı açtığınız için asıl biz size teşekkür ederiz.
Evet.
Yani bize onur verdiniz, onu söyleyelim.
Siz de bana onur verdiniz gelmekte.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi siz elinin emeğini ortaya koyan, hayat mücadelesini ortaya koyan, ülkenin en sıkıntılı sektörü arasında olan şu anda hayvancılıkla iştigal eden bir insansınız.
Evet. Evet, evet, aynen öyle.
Ben yaşı büyük küçük demeden, hatta şöyle bir cümle de kurayım. Yaşı büyük küçük demeden çiftçilikle uğraşan, hayvancılıkla iştigal eden, evine oradan helal bir lokma mücadelesine girişmiş olan bütün kadınlarımızın ben sizin gıyabınızda ellerinden öperim. O derecede ben saygı duyduğum bir durum. Biz burayı uygun gördük. Bütün Türk kadınları namına, bizim memleketimizin, milletimizin bütün kadınları namına biz sizin anneler gününüzü kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Sizin şahsınızda bütün annelerimizin gününü kutlamış oluyoruz bugün.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet.
Mücadele azminiz için ben İYİ Parti adına, İYİ Parti kadroları adına Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in selamlarını sizlere ileterek gününüzü kutluyorum Sibel Hanım.
İyi Parti, evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler.
Nasıl mücadele bu zor zamanlarda?
Çok zor. Çok zor ama başarmaya devam.
Geri durmak yok.
Hayır, hayır, asla, asla.
Mücadeleye devam.
Mücadeleye devam. Ve ben bunu severek yapıyorum.
O belli.
Evet, severek yapıyorum.
Yani işinizden bahsederken o tebessüm etmenizden belli.
Evet.
Çoluğumuzu çocuğumuzu buradan geçindiriyoruz.
Evet, evet.
Hayvancılıkla geçindiriyoruz.
Kimseye muhtaç etmeden.
Allah razı olsun. Önemli olan o.
Evet.
Önemli olan insanımızın
Alnımın teriyle o yavrularıma yani bakıyorum güzelce. İki tane, bir oğlum bir kızım var.
Allah sizden razı olsun.
Burada beraber.
Hı hı.
Yani yaz kış devamlı buradayız yani. Öyle.
12 ay hayvanlarımızla beraberiz.
Evet, hayvanlarımızla beraberiz.
Bakıyoruz.
Geçen sene başladım süt işine.
Emeğinize sağlık. Hı hı.
Önce yani yine kurbanlık devam ediyor.
Hı hı.
Büyükbaş, küçükbaş. Geçen sene de süt işine başladım. Süt işi biraz zor.
Evet. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz Sibel Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Yani bizi ağırladınız, mücadeleniz için, emeğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah daha güzel günler de gelecek. Yani İYİ Parti iktidarında hayvancılıkla ilgili daha emeğin karşılığını %100 alabildiğimiz bir döneme umarım ulaşırız.
Tabii ki, tabii ki. Değil mi? Evet, İnşallah, inşallah.
Bütün gayretimiz de bu yönde. Biz şunu diyoruz ısrarla, bu işte iştigal edenler aslında kendi ailesi için değil, bizim milletimiz için mücadele ediyorlar.
Evet.
Çünkü sizin baktığınız bu hayvanlar, eti, sütü bizim çocuklarımız için, milletimizin çocukları için.
Tabii, tabii, tabii.
Bunu sadece o kişilerin evine ekmek götürme mücadelesi olarak görmemek gerekiyor. Hepimizin evine et ve süt girmesi mücadelesi olarak görmek gerekiyor.
Evet, evet.
Sizin yaptığınız bu işin.
Ama böyle giderse, böyle hep devamlı giderse ne et girecek ne süt girecek.
Maalesef.
Değil mi? Yani her şeye bir ayrı zam geldi.
Maalesef. Evet.
Çok sıkıntı yani.
Maalesef. Yani İnsanımız, hatta çocuklarımız, bizim genel başkanımızın İYİ Parti'nin bir çalışması var. Gerekli proteini alamıyor diyor. Yani ete ulaşamadığı için, süte ulaşamadığı için gerekli proteini alamıyor diyor.
Allah'ım.
Ayrıca şöyle bir problem var. Şimdi öyle bir dengesizlik oluştu ki süt satan için ucuz.
Evet. Evet.
Yani emeğinin karşılığını alamadığı bir noktada, et satan için ucuz, emeğinin karşılığını alamadığı bir durumda, alan içinse, yani müşteri içinse süt pahalı, alınamayacak bir durumda, et pahalı, alınamayacak bir durumda.
Evet.
Yani burada ne üreteni memnun eden bir durum var, ne alıcıyı memnun eden bir durum var. Normalde bizim alım gücü yüksek bir milletimizin alım gücünün yükselmesi gerekiyor.
Evet.
Bunu yani eti sütü üretenin de buradan kar etmesi gerekiyor. Yani iki tarafından mutlu olacağı bir pozisyonun ortaya çıkması gerekiyor.
Aynen öyle. Evet. Evet. İnşallah olur, o da olur yani.
İnşallah, inşallah olacak. Yani bütün çabamız, gayretimiz o yönde.
İnşallah.
Genel Başkanımızdan aldığımız heyecan bu yönde. Sizden aldığımız heyecan bu yönde. Ben sizin mücadelenizi bizzat Genel Başkanımıza ileteceğim. Onu da söyleyeyim.
İnşallah. İnşallah.
Burayı artık biz kendimizin de bir kapısı olarak görüyoruz.
Evet. Evet.
Sizin bu mücadele verdiğiniz yeri. Bura helal kapı.
Evet. Aynen.
Helal, helal rızık kapısı. Bu helal ekmeğinin peşinde koşan insanlara helal olsun demek gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Teşekkür etmek gerekiyor. Tekrardan çok teşekkür ederiz Sibel Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Geldiğiniz için.
Sağ olun, sağ olun Sibel Hanım.